Vergilendirme işlemi basitleştirilecek. Elektronik defter ve elektronik belge kullanımı teşvik edilecek. Küçük esnaf ağır vergi yükünden kurtarılacak.
Basit usulde vergilendirilen kuaför, tesisatçı, tuhafiyeci, marangoz, tornacı, çay ocağı işletmecisi, terzi ve tamirci gibi yaklaşık sekiz yüz elli bin esnafımızı gelir vergisinden muaf tutuyor, beyan yükümlülüklerini de kaldırıyoruz.
Yerli ve yabancı yatırımcıların desteklenmesi için her türlü tedbir alınacak. Yatırımcılara vergi indirimleri, bedelsiz arsa temini ve ucuz kredi olanakları sunulacak. Borçlanma Türk lirasıyla yapılacak.
Döviz cinsi borçların toplam borç stoku içerisindeki payını düşürüyoruz. Ağırlıklı olarak kendi paramızla borçlanacak Türk lirası cinsi senetleri kullanacağız.